Bugün burada Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce'nin ilk yılını değerlendirmek için bir araya geldik ve gündeme dair de birkaç konuya temas edeceğiz. Biz DEVA Partisi olarak halkın beklentileriyle adaletli ve çözüm odaklı bir yaklaşımı benimsiyoruz. Sayın Ünlüce göreve geldiğinden bu yana sosyal belediyecilikte bazı önemli adımlar attı. Öğrenci abonman kartı, kent lokantaları gibi projeler ekonomik zorluk yaşayan vatandaşlarımız için önemlidir. Öğrenciler ulaşımda rahatladı, dar gelirli yurttaşlarımız, emeklilerimiz sıcak yemek bulabildi. Bu adımları ülkemizin de içinde bulunduğu ekonomik şartlar sebebiyle son derece yerinde buluyor, destekliyoruz. Bu alanda çalışmaların genişletilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca CHP'li belediyelere yönelik siyasi baskıların arttığı bir dönemde Sayın Ünlüce'nin karşılaştığı zorlukların farkındayız. Belediye ödeneklerinin kısıtlanması, ayrımcı uygulamalar, yargı baskısı, tüm bunlar kabul edilemez. Bu iklimde çalışmanın da kolay olmadığının farkındayız. Bu baskılara karşı Ayşe Hanım'ın şahsına dönük değil, görevinin zorluğuna dönük bir demokratik dayanışma içinde olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Halkımızın gösterdiği anlayış ise sınırsız değil. Bunu buradan belirteyim. İyi niyetli her çabaya saygımız var. Ama sorunlar yerinde duruyorsa konuşmak da bizim görevimizdir. Trafik ve ulaşım sorunları bir yılda ne yazık ki çözülemedi. Şehir merkezi sıkışıyor. Organize sanayi bölgesine gidiş geliş hala çile. Yeni yol yok, kavşaklar yetersiz, alternatif güzergahlar hala beklemede. Biz DEVA Partisi olarak diyoruz ki, yapay zeka destekli akıllı trafik sistemleri artık bir zorunluluktur. Trafik ışıkları veriyle yönetilmeli, kavşaklar gerçek zamanlı çalışmalıdır. Trafik dinamik bir hale büründürülmelidir. Bu konuda aylardır çağrı yapıyoruz. Hala sonuç göremedik. Eskişehir neden bunu konuşmuyor? Neden gündemimize almıyoruz? Trafik konusunu Eskişehir'in çilesi olmaktan gerçekten çıkarmak istiyorsa Sayın Ünlüce bizim açıklamalarımıza kulak versin. Talep ederse gerekli çalışmaları ve fikirlerimizi paylaşmaya hazırız. Toplu taşımada da ciddi bir kaynak israfı görüyoruz. Bazı yoğun saatler dışında günün çoğunda boş gezen büyük otobüsler hem trafiğe yük hem ekonomiye yük. Bizim önerimiz açık. Yoğun saatler dışında küçük ve elektrikli minibüs tipi araçlar kullanılmalı. İhtiyaca göre akıllı filo yönetimi sağlanmalı. Planlamaları yapılmalı. Bu hem çevreyi korur hem şehrimize yakışır bir çözüm olur.
Özetle teknolojinin nimetlerinden, bilimden burada da faydalanmamız gerektiğini ifade ediyorum. Kentsel dönüşüm konusunda da beklentiler maalesef karşılanamadı. Gündoğdu Mahallesi gibi yıllardır dönüşüm bekleyen bölgelerde ciddi bir ilerleme göremiyoruz. Sorun belediye kaynaklı mı, merkezi hükümet kaynaklı mı tartışılır. Ancak şu bir gerçek ki bu şehirde hala yüzlerce aile deprem korkusuyla yaşıyor. Ayrıca çevre yolundaki bakımsız görüntü de şehre yakışmıyor. Ankara yolundan giren biri bu güzel kenti böyle mi görmeli? Halbuki Eskişehir'imizin modern dokusu böyle değil. Eskişehir'in bu hali kabul edilemez. Üzülerek söylüyorum. Polatlı, İnegöl gibi ilçeler dahi bu konuda maalesef şehrimizi geride bırakmış durumda. Şehir hastanesinden Batı kente kadar uzanan bu şehrin kimliğine yakışmayan görüntü konusunda bir an evvel harekete geçilmelidir. Bu dönüşüm estetik ve planlama ile birlikte yapılmalıdır. Biz Deva Partisi olarak ne yıkıcı ne de alkışçı bir anlayışa sahibiz. Çözüm odaklı siyasi duruş göstermeye devam edeceğiz. Gündemde yaşamış olduğumuz son dönemde bir don felaketi var. Bu konuda da maalesef çiftçilerimizin çok zarar gördüğünü ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde yaşanan zirai don felaketi sadece Eskişehir'i değil 36 ilimizi vurdu. Mihalıççık'ta kiraz ağaçları, Günyüzü'nde marullar, Çifteler ve Mahmudiye'de meyve bahçeleri. Şehir merkezine yakın hobi bahçeleri ve seralar etkilendi. Maalesef ağaçların %90'ı zarar gördü. Mihalgazi ve Sarıcakaya ilçelerimizde özellikle çiftçilerimiz ciddi kayıplar yaşadı. Bu üreticilerimiz için iflas riski, vatandaşlarımız için ise pek yakın bir gelecekte pahalı meyve ve sebze demek. Tarsim sigortası olan üreticilerimizin zararları karşılanacak, bu sevindirici. Ama sigorta yaptıramayan yüzlerce çiftçimiz ne olacak? Deva Partisi olarak hükümet ve belediyelere sesleniyoruz. Sigortasız üreticiler için acil destek paketi açıklayın. Erken uyarı sistemleri kurulsun, tarım altyapımız güçlendirilsin. Eskişehir'in bereketli toprakları bu felaketin gölgesinde kalmasın. Tüm üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyor, merkezi yönetimi ve yerel idareleri göreve davet ediyorum. Son olarak bu şehir için söz söyleyen çok ama çözüm sunan az. Biz Eskişehir'de çözümün parçası olmaya talibiz.